Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Xiaomi'nin Mi on T Lite modeline format nasıl atılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce açıklama kısmını okuyun. Açıklama kısmını okumadan bu işlemi yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Mi on T Lite modele format atmamız için telefonumuzun açma kapama ve ses yükseltme tuşlarına birlikte basılı tut-, tutuyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ekranda Mi yazısını gördükten sonra açma kapama tuşundan elimizi çekip ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Ve format menüsü geliyor arkadaşlar. Bu menüden ses kısma tuşu ile Wipe Data'ya gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu ile Wipe All Data'ya gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu ile Confirm'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. <clears throat> Back to Main üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot to System üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz. Ve format atma işlemi başlamış bulunuyor arkadaşlar. Xiaomi'nin Mi on T Lite modeline format bu şekilde atılıyor. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum, açıklama kısmını okuyun. Açıklama kısmını okumadan format atmayın.